Televizyonumuzda yayınlanmakta olan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programına katılan AK Parti eski İstanbul Milletvekili ve Beyaz Ay Derneği Genel Başkanı Lokman Ayva, derneğin Düzce şubesini açmak üzere geldiği Düzce'de televizyonumuzun da konuğu oldu. Kendisinin AK Parti'nin kurucuları arasında yer aldığını söyleyen Ayva, aday gösterildiğimde siyasi çalışmayı nasıl yaparım diye düşündüm. Sonrasında ise başardım. İki dönem milletvekili olarak görev yaptım. Ama kolay bir iş de değil, yapılacak iş de değil diyerek sözlerine başladı. Vekillik sonrasında Başbakan Erdoğan'ın da destekleriyle ülkede engelliler için çok şey yapıldığını anlatan Ayva, öncelikle engelli çocuğu olanlar sosyal hayatta olsunlar, işlerine ve evlerine de ne kendilerini ne de çocuklarını kapatsınlar. Eski belediye binasında bulunan şubemiz vasıtasıyla bizimle irtibata geçebilirler. Düzce'de birlikte daha aktif adını verdiğimiz bir çalışma başlatıyoruz. Düzce Şube Başkanımız Nurullah Çelebi'dir. Belediye Başkanımız İsmail Bayram'a da bize tahsis ettiği dernek binamız için teşekkür ediyoruz. Kendisinin her çalışmada bizlerle birlikte olduğunu da çok iyi biliyoruz. Engelli engelsiz herkesi bu çalışmamıza desteğe bekliyoruz. Bu etkinlikte birlikte yürüyeceğiz, birlikte spor yapıp yüzeceğiz. Bir engelliyle bir normal insanın nasıl bütünleşebileceğini ortaya koyacağız dedi.
Başarıyı da kendimizden bilmememiz lazım. Biz gayret ederiz. Mesela ya ben etten kemikten bir insanım. Alt tarafı milletvekilisin.
<laughs> Yapmayın alt tarafı.
Şimdi <laughs> üst tarafı da milletvekilisin, pardon. <laughs> Şimdi mesele şu. Burada eğer Tayyip Erdoğan olmasaydı biz talep makamıyız. Biliyorsunuz icra makamı değil milleti. Sadece talep ederler. Tayyip Erdoğan olmasaydı, bu bakanlar olmasaydı, bu genel müdürler falan olmasaydı bu işler hocam mümkün değildi olması. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben şöyle tarif ediyorum. Ya ben futbol maçından yola çıkalım. Şimdi ben de sahada birisiyim. Abi orada Tayyip Erdoğan bir şut çekmiş. Top kaleye doğru gidiyor. Ben de farkında değilim. Top gelip benim dizime çarpıyor. Dizimden kaleye gol giriyor. Skorları yazanlar Lokman Ayva 1-0 önde diyor. Lokman Ayva attı, işte bir gol attı diyor. Halbuki top bana dokundu yani. Zaten gidecekti. Ben olmasam da gidecekti. Ama bana dokunarak gittiği için golü benim attığım kabul ediliyor. İşte o yüzden dürüstlüğümüzün gereği bunu söylemek durumundayız. Biz talep ettik. Ha ben mecliste olmasam da talep edince olur muydu? Orasını bilmiyorum ama bence olurdu. Orada tek sıkıntımız şu olurdu. Biz milletvekilliğinin çok böyle matah bir şey olduğunu zannediyoruz. Yani içi beni dışı sizi <laughs> hesabı böyle bir yakma durumu var. Yani hakikaten çok böyle tuhaf bir pozisyon milletvekili. Ben şahsen bir daha milletvekili olmak istemem. Allah şu anda milletvekili yapan arkadaşlarımıza yardım etsin. İsabetli kararlar almalarına yardım etsin. Çok zor bir iş.
Beyaz Ay Derneği Genel Başkanı Lokman Ayva, kimi zaman neşeli, kimi zaman da mahzun geçen programda engellilere de neler istedikleri sorulması gerektiğini de belirtti. Lokman Ayva programı bir fıkrayla bitirdi.
Fırkalık zaman verin.
Erzurumlu çocuğa öğretmen ödev vermiş. İnsanoğlu nasıl, ilk insan nasıl ortaya çıktı diye. Babasına gitmiş. Baba demiş, öğretmen diyor ki ilk insan nasıl ortaya çıktı? Oğlum diyor babası, bunu bilmiyor musun? İlk insan işte canlılar diyor sudan peyda oldu, sonra hayvanlar dönüştü, sonra maymun oldu, maymundan gelişince insan oldu. Çocuk anlamamış. Anasına gidiyor. Ana diyor, ilk insan nasıl ortaya çıktı? Oğlum diyor, kurban olduğum Allah'ım Adem babamızı yarattı. Adem Aleyhisselam. Onun oğul çocuklar oldu işte 40 tane. Onlar çapraz evlilikler falan. Üre üre bizler meydana geldik. Ama ana diyor, sen öyle dersin, lakin babam öyle demiyor. Ne diyor? Biz maymundan geldik diyor. Oğlum o babanın sülalesi diyor. <laughs>